Merhaba arkadaşlar, Emre Kaptan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PewDiePie Tuber Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün neden böyle bir video çekesim geldi sorarsanız, şimdi bu oyunda bir hile öğrendim yani. Oyun içinde bir hata. Bunu sizle paylaşmak istedim. Yani hemen zengin olabilirsiniz. Çünkü bu oyunda ne bileyim zamanlı olduğu için biraz adamı sıkıyor, böyle direkt oyunun silesi geliyor. Ama size öğreteceğim iki hileyle bunu çözebileceğinizi düşünüyorum. Şöyle şuradan alalım. Birincisi şöyle arkadaşlar, giriyorsunuz ekonomik ürünlere. Oradan Tuber kişileştirmeden mesela monitör seçtiniz. Ekranlar yani. Buna bastınız. Böyle duruyor. Oyundan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra oyunu kapıyorsunuz. Sonra oyuna bir daha girdikten sonra şöyle devam edelim diyelim. Oyuna girdikten sonra direkt sizde oluyor. Şöyle göstereyim. Direkt bende oldu. Mesela aynı şekilde ben şu masamı da aynı şekilde öyle yaptım. Az önceki taktikle masama da öyle yaptım. Mesela bunu yapayım. Şöyle çıkayım. Oyunumuzu kapayalım. Sonra bir daha girelim. Şöyle devam et diyelim. Ve gördüğünüz üzere masamız geldi. Ama arkadaşlar sakın hepsini denemeyin. Hepsi olmuyor. Benim bildiğim, ben denedim. Genellikle monitörle masa oluyor. Evet, öbür hatamıza geçelim, hilemize. Öbür hilemiz arkadaşlar. Şöyle mesela ben bir tane yayın açmışım. Video açmışım. Şuradan mesela bir şey alayım. Ne alayım mesela? Şuradan mesela koltuk alayım. Tamam, verdim. Şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara geliyorsunuz. Tarih ve saatten şunu bir gün ileri alıyorsunuz. Bir gün ileri aldıktan sonra oyuna geri geliyorsunuz.
Ve oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Bir daha girelim. Kusura bakmayın. Şöyle. Evet. Ve günlük ödülümüz geldi. Ve şöyle. Evet. Teslimat geldi. Evet arkadaşlar. Hiç böyle 9 saat, bir gün, 10 dakika, yarım saat bekleyeceğimize saniye sürmeden bize geliyor. Yani ikinci hilemizde böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İnşallah size bir katkım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.